Hepinize merhaba arkadaşlar. Pro Yazılımcı izleyicilerine selamlar. Bugün çok beklenilen ama doğrusu yapılamayan videomuza geçeceğiz. Videomuzun konusu hızlandırma nasıl yapılır? Hızlandırma öyle kolay işlerle yapılacak arkadaşlar değil. Yani göstereceğim şeyler yapabileceğim şeyler ama asıl hızlandırma donanım değişikliğiyle başlar. Neyse biz birinci adımımıza başlayalım. Birinci adımımız gene bildiğimiz gibi kanalıma abone oluyorsunuz. Bildirim butonunu da açıyorsunuz arkadaşlar. Burada o kadar video çekiyoruz. İzlemenizi de tavsiye ederim. O zaman birinci adımımızı bitirdikten sonra ikinci adımımıza geçelim. Arkadaşlar ilk önce hani uygulamalar açılır ya, şöyle bir animasyon gelir. O animasyon sinirinizi bozabilir ya da bozmasa da bu bilgisayara yavaşlık katıyor. Bunu söyleyeyim. Bazen de hani şöyle yaparsınız ya, şu yarı saydam dikdörtgen her şey. Bunu göstermek için bilgisayar o kadar çok kaynak kullanıyor ki bunları yok edeceğiz. Arama butonumuza gelip buradan gelişmiş sistem ayarlarına geliyoruz. Burada gelişmiş diyor. Ayarlara giriyoruz burada. Burada diyor ki ben bilgisayarın için en iyi olanı Windows seçtim. Diyor ki Windows, ben senin için bunları seçtim, bunları kullan diyor. Ama bunları kullanmamızı zor, bunları kullanırsak performansımız düşer. O yüzden buradaki en iyi performans için ayarları tıklayıp buradan sadece ekran yazı tipini düzelt açıyoruz ve simgeler yerine küçük resimler göstere tıklıyoruz. Sonra uygula diyoruz. Tamam diyoruz. Bakın tık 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 diye açılıyor. Bilgisayar kendi seçsin. Kendi seçsin bilgisayar. Bakın çok yavaş. Bu daha güzel. Hız açısından daha güzel. Şöyle kullanım keyfi katıyor. Tık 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 tık. Bu kadar. Bunu kapatıyoruz. Burada programlar için seçili olması gerekiyor. Arka plan hizmetleri asla ve asla seçili olmasın. Tamam dedikten sonra burada sistem korumasında bu açık olsun. Yerel disk her zaman korumaya açık olsun. Uzak diyor burada. Bilgisayara uzaktan yardım bağlantılarına izin ver diyor. Hayır, kesinlikle izin vermedi. Neden? Ben niye sürekli açık dursun ki arka planda?
Açık durmasın. İstemiyorum. Uygula diyorum. Burayı tak diye kapatıyorum. Bu kadar. İkinci adımımız ise gene arama çubuğuna gelip buradan sistem yapılandırması diyor. Buna çıkıyoruz. Burada seçmeli başlangıçta özgün ön yükleme yapılandırmasını kullanıyor. Bu açık olmayacak. Burada ön yüklemeye gelip buradaki GUI ön yüklemesi yok tuşuna basacağız. Ondan sonra gelişmiş seçeneklerden burada işlemci sayısı kesinlikle kapalı ve 1'dir. Burayı açıp 1'i en son ne kadar işlemciniz varsa onu ayarlıyorsunuz. 4'e ayarladım ben. Tamam diyorsun. Buradan kapatmadan önce hizmetlerden tüm Microsoft hizmetlerini gizle diyorsun. Buradaki bütün hizmetleri tak, kapat. Başlatmaya ise görev yöneticisine gideceksiniz arkadaşlar. Görev yöneticisini şimdi açmayacağım. Araçlardan buradan sistem bilgisini görüntüleyebiliyoruz. Böyle uygula diyoruz, tak. Buradan tamam diyoruz, tak. Burada diyor ki sen bu değişiklikleri yaptın. Ben de bunları şimdi açmak istiyorum. Bilgisayarı yeniden başlat ki açayım. Ya da işim bitsin ondan sonra değiştir, yeniden başlat diyor. Ben buradan video çektiğim için başlatmadan çık tuşuna basacağım. Bu arada bilgisayar hızlanıyor gördüğünüz gibi. Şuradaki gereksiz olanları da tık tık kapatırsanız daha hızlı da açılacak. Tık tık tık. Ha arkadaşlar bir de şu görev çubuğunda hani şöyle uzar ya, burada şey olur. Onları tık tık kaldırın. Olmayacak. Olmaması gerekiyor. Üçüncü adım, buradaki bütün simgeleri bir klasöre koymanız arkadaşlar. Yeni diyorsunuz, klasör diyorsunuz. İsmini masaüstü koyuyorsunuz. Masaüstü. Buradaki hepsini alıyorsunuz. Şöyle masa üstüne koyuyorsunuz. Bakın ne kadar temiz. Tık koy. Tabi bazı şeyler koyulmayacaktır. Ben bunları ayarladım çünkü. Koyulmaması normal.
Şuradan. Bir de şunu söyleyeyim. Geri dönüşüm kutunuz mesela dolu. Mesela burada bazı arşivciler var. Böyle silseler de bırakıyorlar. Merkez daha sonra kullanırım diye. Böyle sayfalarca böyle dosya olur. Bunları istemeyin arkadaşlar. Kullanacağınız varsa zaten buraya koyun. Gerek yok. Şimdi ben kullanmadığım bir dosyayı siliyorum. Bakın. Tık. Temiz. Hop hop tık tık. Yenile deyince bakın saatlerce beklemiyorum. Masaüstü klasörümüz olacak. Burada istediğiniz her şeye ulaşabiliriz. Mesela iki tane koymuşum. Denetim masasına iki tane. Yanlışlıkla bunları klonladık. Bu klonlananları da tekrar tekrar siliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan gene çöp kutumuzu boşaltıyorum. Makine hızlandı. Tık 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 tık. Şimdi arkadaşlar masaüstü geliyorum. Buradan bir tane dosyam vardı. Geçici dosyaların temizlenmesi diyor. Açıyorum. Geçici dosyaları nasıl temizleyeceğiz arkadaşlar? Onu göreceğiz. Aslında açılana kadar ben göstereyim. Neyse açıldı. Geçici dosyanın temizlenmesi. Birinci seçeneğimiz, yani birinci yapacağımız temp. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Windows'ta R tuşuna basıyoruz. Windows'ta R tuşuna bastığımızda böyle bir çalıştır uygulaması açılıyor. Buraya küçük harflerle temp yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Böyle bir sayfa açılıyor. Hemen buradaki hepsini seçiyorsunuz. Sil diyorsunuz. Bu kadar. Tekrar Windows R'ye basıyorsunuz. Buradan yüzde temp yüzde yapıyoruz. Tamam diyorsunuz ve buradaki bütün dosyaları tekrardan siliyorum. Shift delete de yapabilirsiniz. Tabi buradaki bazı şeyleri çalıştırırken arka planda sildirmiyor. Atla dedik. Devam diyelim. Sildim. Tekrar buradan kontrol edelim. Silmediği varsa. Yok. Bunu tümü için şey yapıyoruz. Buradakiler kalacak. Bunlar önemli dosyalarım olarak geçiyor. Ve geçici dosyanın temizlenmesinde son olarak büyük harfle yazıyoruz. Prefect.
Buradan devam diyoruz. İzniniz yok diye devam. İzin alıyoruz. Buradan hepsini seçiyoruz. Siliyorum. Yine burada silemedikleri var. Bunları zorlamıyorum. Tabii ki bunlar şimdi tamamen silindi mi diyeceksiniz. Hayır. Şu geri dönüşüm kutusunu boşaltırsanız silinir. 460 dosya var. Hepsi silindi gitti. Şöyle tık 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 çok hızlı. Tabii bitti mi? Hayır. Buradan hemen arka plan, arka yazınca zaten arka plan uygulamaları çıkıyor. Burada açık olması gerekiyor. Kapatırsanız bilgisayarınız işlev yapamaz. Ama burada o kadar çok gereksiz uygulama var ki şimdi tek tek kapatalım bunları. Bunu görev yöneticisinden de yapabilirsiniz. Buradan kapatmak daha sağlıklı. Ayarları kapat. Filmler ve TV kapat. Medya oynatıcıyı kapat. Fotoğrafları kapat. Store'u kapat. Telefon bağlantısı kapat. Tinkercad kapat. WhatsApp'ı kapat. Bu Windows Feature yani başlangıç uygulaması, bunu da kapat. Windows güvenliği kalması gerekiyor arka planda işlev yapabilmesi için. Yardım alanı kapatıyoruz. Bu kadar. Bunlar açılmayacak bir daha. Biz pardon. Arka planda çalışmayacak. Siz önde bir şey yaparken onlar arkada bir şey yapmaya çalışmayacak. Şimdi bitmedi. Başlangıç yazıyoruz. Başlangıç uygulamalarında buradakilerin hepsini tık tık. Şuradaki hiçbir şeyi anlamayın. Boş verin. Buradan tek tek kapatıyorsunuz. WhatsApp'ı da kapatıyorsunuz. Bunu da kapatabilirsiniz. Hiçbir sorun olmaz. Kapatıyorsunuz. Bu kadar. Bundan sonra başlangıcınız hızlı olacak. O kadar. Bitmedi. Tabii ki de. Şimdi arama yerine güç planı. Buradan güç seçenekleri yüksek performans ayarlı. Yüksek performans tabii ki buradaki her şeyi hiçbir zaman yaparsanız çok iyi olur. Güç planı diyorum, yüksek performans etkin. Bakın arkadaşlar, burada önemli olan nerede işlemci güç yönetimi. En düşük işlemci durumu 100-100 olması gerekiyor. Soğutma ilkesi pilde diyor. Her türlü işlemciyi soğut diyor. Soğut ne olursa olsun diyor. İşlemci çok çok iyi çalışsın diyor.
Burada en yüksek işlemci durumu diyor. Hepsi 100-100 olması gerekiyor. Buradan maksimum perform. Tabi burada sizde olmayabilir. Varsa da başka türlü vardır. Varsa da aynısı vardır. Buradaki pil de maksimum performans, prizde takılı maksimum performans olarak ayarlıyoruz. Ekrana gelin. Ekranı nasıl? Hiçbir zaman alıyoruz buradan. Burada alabiliyoruz zaten. Pilde burayı ellemiyoruz. Tamam diyoruz. Buradan değişiklikleri kaybet olacak. Kaydet olacak. Böylece gene olmuş oluyor. Şimdi gereksiz uygulamalarımızı temizleyeceğiz. Mesela şimdi bunun için ayarlar. Ayarlar arkadaşlar, ayarlara gireceğiz. Ayarlara girmişken arkadaşlar bildirimleri de göster. Bildirimler arkadaşlar bizi öldürür. Bildirimler bizi öldürür arkadaşlar. Bildirimler ve eylemler. Bildirimleri buradan tak kapat. Bu kadar. Buradaki gördüğünüz her şeyi kapatıyorsunuz. Bu kadar, bitti. Buradan hepsini kapalı hale getiriyor. Bildirim gelmeyecek. Buradan sürekli ding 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 çıkmayacak. Odaklanma yardımı sizde yalnızca öncelik ya da yalnızca alarmlar olacak. Buradan tak kapat. Bu kadar. Depolamaya girdiğimizde akıllı depolama açık olması gerekiyor. Buradan ayarlayabiliyoruz. Her gün çalıştırı alırsanız olur. Geri dönüşüm kutusundaki 14 gün süreyle kapat, sil diyor. Burada indirilenler klasörü var. Bunları da yapabiliyorsunuz. 14 gün ayarlayın. Tak. Bu kadar. Hiçbir zaman ayarlayabilirsiniz. Ben arşivciyim, indirdiğim orada kalır diyorsanız hiçbir zaman seçeneğini seçebilirsiniz. Şimdi diski temizle dediğimizde burada dosyalar temizleniyor. Bu işlem birkaç dakika sürebilir diyor. Ben beklemeyeceğim. 595 GB yerel disk. 51 GB'ını kullanıyormuş. Arkadaşlar. Burayı da tak diye kapatıyoruz. Şimdi Game Bar.
Pardon. Ayarlara girdik ve halledeceğiz onu da. Şurada oyun diyor. Oyun demesine aldırış etmeyin. Buradaki game bar'ı buradan tak kapat. Buradan da kumandanızı kapat. Hiç gerek yok kardeşim. Ne Windows G ile görüntü al. Windows Win Alt. Ondan sonra böyle bilmem ne ile şey yap. Bunu kaydet, şunu kaydet. Olmasın kardeşim. Yakalamalar diyor. Bu da yakaladığınız her şey bu klasörde gözüküyor. Burada oyun modu kesinlikle şöyle sizde kapalı olacak. Oyun modunu açtığınızda işlemciyi fokuslandırıyor. Her şey hızlı hale geliyor. Oyun oynasanız da oynamasanız da lazım. Burada ilgili ayarlardan grafik ayarlarına geliyorsunuz. Buradan neymiş bunlar? Mesela bir sürü masaüstü uygulaması olarak seçiyorsunuz. Ben göz at diyelim. Masaüstü klasörüne geliyorsunuz. Buradan bir tane fazla çıkmış. İki tane aynı klasörden çıkmış. Bunu ekliyorum. Şimdi seçenekler diyor. Windows'un kararını bırak. İster hızlansın ister hızlanmasın. Güç tasarım asla hızlanmasın diyor. Yüksek performansı alıyoruz arkadaşlar buradan. Buradaki istediğiniz her uygulamayı bunu yapabilirsiniz. Sonra Microsoft bir uygulama seç diyor. Seç kardeşim, seç. Buradan seçiyorsunuz. Ben bunların hepsini seçtim. Çünkü her gün bilgisayarı kullandığım için olabilir. Hızlı olmasını gerektiriyor. Arkadaşlar bir anda bilgisayar çöktü. Yani çöktü demeyelim de yavaşladı diyelim. Burada kesinlikle güncelleştirme ayarlarından olabilir. Burada güncel olmanız gerekiyor sürekli. Güncelleştirmeleri denetlediğimde bakalım ne çıkacak. Buradan denetliyor. Bakalım ne çıkacak. Güncelsin diyor kardeşim. Bir şey yüklemene gerek yok diyor. Çok güzel. Buradan aşağı şöyle Insider programını geçiyoruz. Burada Microsoft hesabımız bilgisayarda tanımlanması gerekiyor. Sürüm ön izlemesi diyor. Yani Windows'un bir sonraki sürümünü ön izleyebilirsin diyor. O olması gerekiyor ki bilgisayarınız güncel durumda olsun. Şimdi kişiselleştirmeye gireceğim. Buradan en önemli ayarlardan biri bu. Buradan resim diyor ya arkadaşlar. Aman çok güzel. Çok güzel resimler.
Aman da aman. Ama bilgisayar işte açılırken bu çok zorlanıyor. Ben bunları nasıl açayım falan demiyor ama düz renge gelirseniz tak siyah, bu kadar. Çok klas, bu kadar. Geri dönüşüm kutusunda boşaltıyoruz. İhmal etmiyorum. Tabii ben istemiyorum, böyle çok çirkin duruyor bence. Sizin görüşünüz nasıl olur bilmem ama çirkin duruyor bence. Ben de resim kalması daha iyi. Şu görüntü bana daha güzel görünüyor. Şu Windows 10 görüntüsü bana daha güzel görünüyor. Buradan ilgili ayarlardan yüksek karşıtlık var. Burada açıyorsunuz arkadaşlar. Lütfen bekleyin diyor. Bilgisayar kapanmıyor, merak etmeyin. Şimdi berbat bir görüntü haline geliyor. O kadar berbat ki. Tabii bu bilgisayar çok hızlı fokuslandırıyor falan. Bak tık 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 tık. Açılıyor pat pat pat. Ben çok sevmiyorum bunu. Bu ayarı hiç güzel değil. Ama tabii çok sevenler var buradan. Köprüler diyor. Bitti. Beyaz mesela yapabiliyoruz. Karşıtlık 1. Mesela 2. Burada değişik değişik var. Ben tabii sevmediğim için kapatacağım. Böyle lütfen bekleyin diyor. Kapansın. Ben evet normal hale geri döndük. Buradan ana sayfaya geri döndüğümüzde arkadaşlar gizlilikte şuradaki şu üç şeyi kapatın. Sadece şu kalsın. Ben aramalarda böyle detaylı şeylerin çıkmasını çok isterim. Yani direkt uygulamanın ismini yazmak yerine mesela Adobe yerine Ado yazdım. Adobe çıkacak. Bana türlü türlü gösterecek. Ben bunu istiyorum. Yani ben direkt yazarım. Sıkıntı yok. Böyle çok çeşitli olmasın. Bilgisayarımız hızlansın yeter diyorsaniz bunu kapatabilirsiniz böyle. Ben açık istiyorum. Açık olarak kullanmayı tercih ediyorum. Buradan etkinlik geçmişimize geliyoruz. Buradaki Windows izinlerinde. Buradaki etkinlik geçmişimi bu cihazda depola. Ne gerek var? Kapat. Sonra buradaki hesabınız varsa buradan da tak diye kapatıyorsunuz. Merak etmeyin, hesabınızda bir şey olmaz. Mürekkep oluşturma ve yazma kişiselleştirme diyor. Açık olacak sizde diyor. Açık olacak. Bunu buradan tak diye kapatıyorsunuz. Bu kadar. Tanımlama ve geri bildirim. Buradan mürekkep oluşturma ve yazmayı iyileştirme diyor. Buradakini kapatmıştık. Burada da kapatıyoruz. Buradaki hepsini kapatıyoruz. Buradan sil diyoruz. Varsa da siliyor bu. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek yok. O kadar. Buradan Arkadaşlar istediğiniz her şeyi arka plan uygulamalarına gelmiştik. Arka planda sadece Windows güvenliği çalışması lazım. Güvenlik yapabilsin. Onun dışında yapacağımız var da. Yani kolay bir şey değil biliyorum. E-posta ve hesaplar diyor. Oturum açma seçenekleri diyor. İş ve okul hesabınız varsa onları da ekleyebilirsiniz. Buradan diyor şöyle böyle ayarlarınızı eşitleyin. Eşitleme ayarı kesinlikle kapalı. Arkadaşlar her şeyi alt üst ederseniz bilgisayarınız istemediğiniz şeyler olabilir ve daha daha önemlisi yavaşlayacak. Update'imizi sürekli yapmamız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Arama diyor. Arama burada katı diyor. Böyle uygunsuz şeyleri gösterme diyor. Bu çok fazla şey alıyor. O yüzden stabil olarak ortayı seçin. Ya da kapalıyı da seçebilirsiniz. Ortayı ben tercih ediyorum. Buradan bulut içeriği alama diyor. Microsoft hesabı kapat. Böyledir sizde. Kapat. Kullanıyorum Microsoft hesabı ama bana ekstradan reklam göstermesin. Ya da benimle alakalı başka şeyler göstermesini istemiyorum. Yani bilgisayar çok fazla şey performans dediriyor. Mesela iş ve okul hesabı. Niye açıksın ki sen? Kapatıyorsun arkadaş. İş ve okul hesabım yok benim. Bu kadar. Buradan diyor geçmiş diyor. Bu cihazda arama geçmişini kaydet. Hayır, istemiyorum. Temizliyorum. Eğer varsa da temizledim. Windows'ta arama diyor. Klasik, gelişmiş. Bunları sizi dizin oluşturucu performansı. Dikkate alıyoruz bunu. Ve buradan kapatıyoruz. Arkadaşlar çok zordu. Çok ter döktük bu videoda. Bu videoyu yaparken kaçırdığınız yerleri geriye alarak izleyebilirsiniz. Pro Yazılımcı kanalımıza abone olmayı unutmuyoruz tabii ki de. Pro Yazılımcı herkesin kanalı, tek bir kanal değil. Unutmayın ki yazılım kolay değil. Görüşmek üzere. Bay bay.